Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bu bölümde size Xiaomi Note 11 Pro telefonda parmak izi ile alakalı bölümden bahsedeceğim. Bakın Google aramalarında Note 11 Pro için parmak izi nerede, parmak izi var mı gibi ya da parmak izi sorunu gibi birçok aramalar söz konusu. Biz de buna kısaca bir cevap vermeye çalışacağız. Evet, Note 11 Pro telefonumuzda parmak izi var. Nerede? İşte burası arkadaşlar. Şu bölümde yine parmak izi söz konusu. Aynı zamanda bu güç tuşu oluyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu parmak izini ayarını nasıl yapıyoruz? Ona bakalım. Telefonumuzun ayarlar bölümüne geliyoruz. Ayarlar bölümünde ise şöyle bakalım. Burada şifreler ve güvenlik diye bir bölüm olacak. Şifreler güvenlik bölümüne geçiyoruz. Burada dikkat ederseniz bakın parmak izi açma kapama diyor. Kapalı gözüküyor şu an. Parmak izi tanımlaması yapacağım ben buraya. Bunu seçiyorum. Desenimi istiyor. Ekran kilidini açmam lazım. Açtım. Parmak izini eklemek için bu butona basıyorum. Ben şu parmağımı kullanmak istiyorum. İşaret parmağımı. Buraya gelip basacağım ve her bastığımda kısa süreli basmada burada bir titreşim olacak. Titreşimden sonra da parmağımı çekeceğim. Ondan sonra çek bırak çek bırak şeklinde devam edeceğiz ve ekranın tamamlanıp onay butonu gelene kadar ilerleyeceğiz. Zaman zaman bize işte sensör kirli vesaire dese dahi başa dönmeye gerek yok. Uygulamaya devam edeceğiz. Şimdi parmağımı dokunduruyorum. Bakın parmak izi ekle diyor. Titreşimi yaptı. Parmağımı çektim. Devam ediyorum. Benim her hareketimde ekranda bakın parmak işareti de mavi simgeyle doluyor şu an parmak izleri. Hafif hareket ettirin diyor. Ekle diyor. Devam ediyorum şu an. Hafif hareket ettirin diyor. Ekle. Parmak izi sensörü kirli deneyin diyor ya, işte burada geri dönmenize gerek yok. Bu işlemden sonra devam edebilirsiniz. Parmak izi ekle butonuna bakın yine geliyorum, basıyorum. Her titreşimde evet halen devam ediyorum. Her titreşimde parmağımı çekiyorum. Hafif hareket ettirin diyor. Kirli diyor. Olabilir, kirli olabilir. Biraz el terlemesi söz konusu da olabiliyor. Parmağın yapısına göre değişebiliyor. Ama eklemeye devam ediyorum. Burada pes etmiyorum. Bu süreci tamamlayana kadar devam edeceğim. Evet, tamamladım sürecimi. Şu an bitti. Parmak izi 1 olarak bitti dediğimde artık parmak izi 1 bakın buraya eklenmiş oldu. Başka parmak izi de ekleyebilirim. Kaç tane olduğunu şu an bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlar kısmına yazabilir. 3 tane olabilir tahminim. Bakalım burada şifreler ve güvenlik kısmına geldiğinizde yine aynı yerde bakın parmak izinde şu da vardı. Onu söylemeyi unuttum size.
Bu parmak izini kilit ekranında kullanabilirsiniz, gizlilik şifresinde kullanabilirsiniz, uygulama kilidinde kullanabilirsiniz. Parmak izi ödeme diyor. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Parmak izi tanımlamasında da dokun var. Ya dokun ya da bas yöntemi var. Dokun yöntemi şu şekilde. Şöyle güç tuşundan kapattım. Buraya geldim. Evet, parmağımı okudu, direkt açtı. Yani hafif hafif bir şekilde oraya dokunmam yeterli oluyor. Bas deseydim buradaki güç tuşuna basmamı isteyecekti. Bu şekilde kilit ekranını komutunu verdiğim için, yani parmak izini kilit ekran için uyguladığım için ne yapıyor? Parmak izini verir vermez kilit ekranını aktif hale getiriyor. Siz diğer seçenekleri de uygulayabilirsiniz. Bu uygulamalarınızdaki tecrübelerinizi de yine yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Tamir Takım Teknoloji'de yeni bir faydalı bilgide buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.